Hazırlıklar e, epeyce sürdü. Çünkü güzel iş çıkarmak zorundaydık. E, yapacağımız işi iyi yapalım dedik. Onun için gerçekten uzun sürdü. Ama oyunun kendisine geldiğinde e, benim gençlik yıllarım. Yani Yeşilçam filmleri izlerdik biz hep. Böyle bir oyun metni elime geçince çok sağ olsun, kalemine sağlık Erdinç Aydın. E, iyi bir de dostum, kadim dostum. Rica ettim, oyunu verdi. Oynamamıza izin verdi. E biz de sahnelerin bütün e, Zonguldaklarla bu güzel geçmişi bir daha yaşayalım istedik. Yeşilçam'ın o klasik tadında bir oyun. Eğlenceli, keyifli, müzikli bir oyun.
Ee, salona gelenleri bir sürpriz burada bekliyordu.
Sürpriz işte gördükleriniz. Yeşilçam'ın o zamanki e, yıldızlarını sahneye taşıdık. Örneğin bir Hulusi Kentmen, örneğin e, şey, hepsi burada. Aha, ben ayrı. Ben onları temsilen <laughs> buradayım. Günün artisti.
Cüneyt Arkın da var. Aşağıda Adile Naşit.
Cüneyt Arkın, Adile Naşit e, tiyatro salonuna davet ediyor. Evet. Onları e, seyircilerimizi o dönemin yıldızlarıyla karşılayalım istedik. Güzel de oldu. Güzel tepkiler aldık. Yani hoş karşılandı. Bu anlamda da mutluyum.
Oyuna da ilgi var galiba. Bayağı da kalabalık.
Var, evet, evet. E, ne mutlu bize ki oyuna da ilgi var. Zonguldak seyircisi zaten gerçekten çok nitelikli ve kaliteli bir seyircisi var Zonguldak tiyatro izleyicisi. E, her defasında salonlarımız doluyor. Ne kadar güzel. Umarım hep böyle gider. Daha, daha, daha iyiye gider.
Dilekleri evde tatlı. Unuttum. Ne yapacağım şimdi? Tamam, geliyorum. Ee, Gerdanlık içinde bir
Dedim. Emel abla, bakın dedim. Ay ne güzel bir adımız var. Hoş geldin. Geldi öpücük kondurmak ve de annemden aldığım bu gülü size vermek istiyorum.
Ay yavrum.
Hoş geldin.
Ay yavrum, çok heyecanlandım. Ay neredeyiz?
Siz çatı katında kalırsınız. Şuradan sağ taraftan.